Hepinize selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz, sizi eskilere götürecek bir anne kurabiyesi tarifi veriyorum. Tam kıvamında ve çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapılışına geçeyim. Ondan önce eğer kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Yorum kısmına bir kalp, bir çiçek, bir böcek, içinizden gelen güzel duygularınızı yorum kısmına yazarak da bana destek olabilirsiniz. Derin bir yoğurma kabının içerisine 1,5 su bardağı toz şekeri ekleyelim. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre. 2 tane yumurta kullandım. Bir tane yumurtanın sarısını ayırdım. Daha sonra üzerine süreceğim. Kenara bıraktım. Diğer yumurtaları ekledim. Bir dolu yemek kaşığı yumuşak tereyağı ekliyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Oda ısısında yumuşamış olmasına lütfen dikkat edin. Bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Bir bardak da dolu olacak şekilde yoğurt ekliyorum. Daha sonra böyle çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Homojen bir kıvam alınca ununu ekliyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım ama sizlerin kullanacağı unun markası ve kalitesine göre, yoğurdun sıvılığına, katılığına göre, yumurtaların büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Lütfen hepsini tek seferde eklemeyin. Böyle bir kısmını ekledikten sonra diğer kısmını ayırın. Daha sonra lazım oldukça ununu eklersiniz. 1,5 çay kaşığı karbonat, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekledim. Unun üzerine ekledim bu arada. Şöyle spatula ile kabaca bir şekilde hamurumu toparlıyorum. Bu aşamada hamurun içerisine direkt elinizi koymazsanız toparlaması daha kolay olacaktır. Spatula ile işiniz daha kolay olacaktır. Geriye kalan ununu da ekliyorum. Yine de hatırlatmak isterim. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre un miktarı her zaman değişebilir. Benim kullandığım yoğurt da biraz suluydu. O yüzden daha fazla un kullanmış olabilirim. Sizler dikkatli bir şekilde ununuzu ekleyin. Sonuç olarak yumuşacık bir hamur elde edelim. Sert bir hamur olursa kurabiyeleriniz çok sert olacaktır. Elimizle güzelce hamurumuzu yoğuralım. Şöyle un topakları kalmayıncaya kadar yoğuralım. Çok aşırı uzun süre yoğurmamıza gerek yok. Hamurun kıvamını görüyorsunuz bu şekilde. Hamuru yoğurduktan sonra isteğe göre isterseniz çekirdeksiz kuru üzüm ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Ben ekledim. Bolca ekledim hatta. Yaklaşık bir su bardağına yakın kuru üzüm vardı ama dilerseniz kuru üzüm yerine kuş üzümü kullanabilirsiniz ya da ceviz, fındık ya da başka bir şey de kullanabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle bir kabaca karıştırıyorum. Hamuru hiç bekletmeden hemen şekil vermeye başlıyorum. Tepsimizi yağlamaya gerek yok ama dilerseniz garanti olsun diye isterseniz tepsinizi yağlayabilirsiniz ya da yağlı kağıt üzerine de koyabilirsiniz.
Hamura şeklini vermeye başlayınca hemen fırınımı çalıştırdım. Ben şekil verinceye kadar fırınım ısınmış olacak. 180 dereceye ayarladım. Şu anda ısınıyor. Fırını çalıştırdıktan sonra hamuruma şekil vermeye başlıyorum. Ben büyük büyük parçalar aldım. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim avucumun içerisinde. Bu büyüklükte büyük büyük kurabiyeler yaptım ama dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Yalnız bu kurabiye şöyle büyük boy daha çok yakışıyor. Dolu dolu böyle göz doyuran güzel bir görüntüsü oluyor. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz bu arada. Normalde bizim evde böyle kurabiye yaptığım zaman günlerce tezgahın üzerinde kalır. Böyle gider gelir bir tane yeriz, iki tane yeriz. Bu kurabiyeler hiç öyle olmadı. Hiç akşama bile kalmadı. Piştiği gibi sıcak sıcak herkes tüketti. Gerçekten çok lezzetli oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben daha önce anne kurabiyesini çok denedim. En güzel tarif bu diyebilirim. Hatta yaptıkça böyle yapasım geliyor. Çocuklar da istiyor mutlaka, arada akıllarına gelince bu tarifi özellikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün hamura şeklini verdikten sonra kenara ayırdığımız yumurta sarısını fırça yardımıyla güzelce kurabiyelere sürelim. Vermiş olduğum ölçülerden tam bir tepsilik kurabiye çıkıyor. Yalnız biraz pişerken birbirine değmişti. Dilerseniz daha küçük yapıp bir kısmını başka bir tepsiye de koyabilirsiniz. Böylece kabardıkça birbirlerine değmeyecektir. Yumurta sarılarını bütün kurabiyelere sürdükten sonra böyle ufaltılmış ceviz vardı. Bir tabağın içerisine alalım. Daha sonra yaptığımız kurabiyeleri yumurta sarısı sürdüğümüz kısmı, yani üst kısmını cevize batıralım. Dilerseniz ceviz yerine susam da kullanabilirsiniz. Hem ceviz de çok yakışıyor, susam da çok yakışıyor. Eskiden annelerimiz, anneannelerimiz yaparken susama da bulayarak yaparlardı. Susamlı da çok güzel oluyor. Bu kurabiyenin hamurunu yapmak, şekil vermek toplamda 10 dakikamı bile almadı. Çok hızlı oldu. Hızlı kurabiye koyuyorum adını. Şu anda pişmeye hazır. Hemen pişmeye götürüyorum. Toplamda 20-25 dakikada pişmiş oluyor. Lütfen sizler de fırınınızın ısısına göre süreyi belirleyin. Kontrollü bir şekilde pişirin. Bu da pişmiş hali. Hemen sizlere dokusunu da göstereceğim. İlk defa bir anne kurabiyesi tarifini bu kadar çok aşırı beğendim. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Deneyeceklere kolay gelsin. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.